Arkadaşlar merhaba. Denememizin soru çözümünü yapacağız. İlk sorudan başlayalım. Birinci soruda bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi kendisinden önceki yargının gerekçesi durumundadır? Yeni araştırmalardan elde edilen sonuçlar serin suda yüzmenin depresyonu tedavi edebildiğini gösteriyor. Depresyona giren kişiler hiçbir ilaç kullanmaksızın sadece soğuk suda düzenli biçimde yüzerek iyileşebiliyor. Uzmanlara göre günümüzde pek çok insan farklı sebeplerle depresyona girebiliyor. Soğuk su insanın içinde bulunduğu çeşitli ruhsal problemleri unutarak rahatlamasını sağlıyor. Vücudumuz soğuk suya karşı tepki gösterirken stres yaratan her duruma karşı hissizleşiyor. Gençler dikkat ederseniz burada aslında nedenini yani gerekçesini soruyor. Vücudumuzun soğuk suya karşı tepki gösterirken stres yaratan her duruma karşı hissizleşmesinin sebebi neymiş? Soğuk suyu, soğuk su insanın içinde bulunduğu çeşitli ruhsal problemi unutarak rahatlamasını sağlamasıymış. Buna göre baktığımızda cevabımız ne olacak arkadaşlar? Hangisinin gerekçesi oluyor? Beşinci şık dördün gerekçesi oluyor. Cevabımız Denizli olacak. İkinci soruya bakalım. Numaralanmış cümlelerle mantık akışına göre bir metin oluşturulduğunda baştan üçüncü cümle aşağıdakilerden hangisi olur? Hemen baktığımızda arkadaşlar ilk cümlemiz on dokuz Ekim Cuma günü dünyanın on altı bin kilometre kadar yakınından bir asteroid geçip gitti. dört. Birinci cümlemiz. Devam ediyorum. Yaklaşık beş metre çapındaki asteroid yörüngedeki, yörüngedeki iletişim uydularından daha yakın bir mesafeden geçti. iki. NASA kayıtlarına göre bin dokuz yılında günümüzde bu şekilde üç yakın geçiş gerçekleşti. Dördüncü yani iki bin on sekiz yılında geçen asteroid büyüklük bakımından ikinci sırada yer alıyor. Ve beşinci de arkadaşlar bilim insanları gelecek yıllarda da bu tür yakın geçişlerin devam edebileceğini bildiriyor olacak. Buna göre bizden baştan üçüncüyü istediği için arkadaşlar cevabımız bir olacak. Cevabımız Adana. Üçüncü soru. Bu metinde altı çizili sözlerin anlamı aşağıdakilerin hangisinin sırasıyla doğru verilmiştir? İnsanlara öğüt vererek sadece buz üstüne yazı yazmış olursunuz. Çünkü sözle verilen öğütlerin gücü çok azdır. Gerçek öğüt davranışlarımızla onlara örnek olarak verdiğimiz öğütlerdir. Kulakta değil akılda kalan bir öğüt vermek istiyorsanız yapmanız gereken eylemlerinizle örnek oluşturmaktadır. Buna göre arkadaşlar buz üstüne yazı yazmakla zor bir işi başarmak, uzun süre unutulmayacak bir iş yapmak, etkisi çok az olacak bir iş yapmak. Arkadaşlar eğer buz üstüne yazı yazmış olursa etkisi çok az olmaz mı? Evet olur. Kulakta değil akılda kalan kişiyi etkileyecek kalıcı olmak. Doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Cevabımız C seçeneği.
Dördüncü soru. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Fiilimsiler fiil kök ya da gövdelerinden belirli eklerle türetilen sözcüklerdir. Fiilimsiler Türkçe fiil olmadıkları halde fiil anlamını korur. Örneğin gezmeyi çok seviyorum cümlesinde gezmeyi sözcüğü Türkçe fiil değildir ama fiil anlamını korumaktadır. Buna göre baktığımızda arkadaşlar ülkemizde çalışkan ve üretken insanlara çok ihtiyacı var. Sanatçının unutulmaz şarkılar. Unutulmaz şarkılar dikkat ederseniz maz, mez, sıfat fiil ekidir. Güneşin batışını, batmaktan batış, ış, iş nedir arkadaşlar? İsim fiildir. D'ye bakıyorum. Havalar biraz ısınınca, ınca ince de zarf fiildir. Ama dikkat ederseniz A seçeneğinde çalışkan ve üretken insanlar şuradaki gezmeye kavramıyla aslında benziyor arkadaşlar. Burada aslında e, dikkat ederseniz fiil özelliğini kaybetmiştir. Fiil değildir ama fiil anlamını korumaktadır. Fiilimsi diyemiyoruz. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soru. Bu metnin sonunda düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Sanat eseri çevirmeni bir dilden başka bir dile metin tercüme eden kişi değildir. Çevirmen sanat dünyasına hakim ve sanatçılara özgü bir üstün yaratıcılık yeteneğine sahip olmalıdır. Sanat eseri çevirisi yapacak kişi de e, sanat eseri yapacak çevirim, sanat eseri çevirisi yapacak kişi de sanatçı ruhu yoksa onun yaptığı çeviri söz konusu eserin değerini düşürür. Mesela Orhan Veli'nin La Fontaine'den yaptığı çevirileri zevkle okumamızın sebebi Orhan Veli'nin çevirmenlikle birlikte bir sanatçı ruhuna sahip olmasıdır. Çünkü iyi bir çeviri çevirmenin dile hakim olması kadar sanatçı kimliğine kadar e, sanatçı kimliğine kadar e, sahip olması buna bağlıdır. Buna göre baktığımızda arkadaşlar aslında neyden bahsediyor? Dile tüm yönleriyle hakim olmak sanat eseri çeviri yapmak için yeterli değildir. İyi bir çevirmen çevirdiği eserin ikinci yaratıcısı olmayı başarabilmelidir. Kesinlikle arkadaşlar. En iyi çevirilerin sanatçılar tarafından yapılmış olması bunun en büyük kanıtıdır. Evet, zaten şurada Orhan Veli örneğini vermesinin sebebi de bu arkadaşlar. D'ye bakalım. Çevirmen eseri yeniden yoğurmaktan değil olduğu gibi aktarmaktan sorumludur. Hayır arkadaşlar, yukarıda neden bahsediyor? Çevirmenin eseri olduğu gibi aktarmadığından sanatçı kimliğine sahip bir kimsenin, örneğin Orhan Veli'nin onu yeniden yoğurmasından bahsediyor. D seçeneği getirilemez. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Altıncı soru. Bu iki metinde ortak olmayan yön aşağıdakilerden hangisidir? Ne dermiş arkadaşlar? Tanımlamaya yer verilmesi, sayısal verilerden yararlanılması, nesnel yargıların kullanılması, örneklemeye başvurulması. Birinci metinde insan tükettiği besinlerin içerisindeki suyun tamamını kullanır. Yani insan vücuduna türlü gıdalar aracılığıyla su girer. Çünkü tüketilen gıdaların büyük bölümü de insan vücudu gibi sulardan oluşur. Mesela büyük bir hayvan, büyük baş bir hayvan günde on kilo saman tüketirken yüz litreye yakın su içer. Bu durum etin içerisinde bol miktarda su olduğunun göstergesidir.
İkinci metinde arkadaşlar yabancı türlerin bir yerden başka bir yere taşınması çeşitli şekillerde gerçekleşebiliyor. Bu genellikle deniz taşımacılığı ya da evcil hayvan ticaretiyle oluyor. Mesela Burma, Burma pitonları yıllar önce Asya'dan Amerika'ya pazarlanmış. Ancak pitonlar yerli türlere zarar verdiği için iki bin ikiden bu yana iki binden fazla piton yakalanıp etkisiz hale getirilmiştir. Şimdi buna baktığımızda arkadaşlar tanımlamaya yer verilmesi, ikisinde de tanımlama var mı gençler? Bir dursun. Sayısal verileri yüz litreye on kilo saman. Dikkat ederseniz iki bin, iki bin ikiden beri. Evet arkadaşlar sayısal veri ikisinde de vardır. Nesnel yargılar kullanılmıştır. Evet nesnellik ağır basmaktadır arkadaşlar. Örneklemeye yer verilmiştir. Birinci metinde arkadaşlar ne örnek vermiş? Büyükbaş hayvancılığı örnek vermiş. İkinci metinde de neyi örnek vermiş? Burma pitonları örnek vermiş. Ama tanımlamada ikisinde de ortak diyemiyoruz. Cevabımız A seçeneği olacak. Yedinci soru. Yedinci soruda bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin anlamı, anlam ilişkisi yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Sebep sonuç cümlelerinde bir yargı ortaya çıkış sebebiyle birlikte verilir. Amaç sonuç cümlelerinde ise yargının hangi amaçla ortaya çıktığı belirtilir. Gece kar yağışı başladığı için okullar tatil edilmiş. Okulların tatil edilmesinin sebebi neymiş arkadaşlar? Gece kar yağışının başlaması. Sebep sonuç ilişkisi doğrudur. Bakan ticari anlaşmalar imzalamak üzere yurt dışına gitti. Yurt dışına gitmesinin amacı neymiş? Ticari antlaşmalar yapmak arkadaşlar. Kesinlikle amaç sonuç doğrudur. İngilizce öğrensin diye babası onu kursa göndermiş. Kursa göndermesinin amacı nedir arkadaşlar? İngilizce öğrenmesi. Burada sebep sonuç diyemeyiz. Burada amaç sonuç dememiz gerekiyor arkadaşlar. Yargının hangi amaçla yapıldığı verildiği için arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Ama biz D'ye de bakalım. Müdür çalışanları bilgilendirmek için bir toplantı düzenledi. Düzenlemesinin amacı neymiş? Çalışanları bilgilendirmek. Dikkat ederseniz mak için, mek için bunlar zaten amaç sonuç ilişkisi veren eklerdi arkadaşlar. Evet cevabımız C seçeneği olacak. Sekizinci soru. Sekizinci soruda Ahmet cümlelerin anlatım özelliklerini şu şekilde belirlemiş diyor. İrem öğretmen Ahmet'in defterine dört cümle yazdırmış ve Ahmet'ten bu cümlelerin anlatım özelliklerini belirlemesini istemiştir. Ahmet öznel ve nesnel anlatımla ilgili şunları bilmektedir. Öznel anlatımda kişisel görüşlere yer verilir. Nesnel anlatımda kişisel görüşler bulunmaz. Öznel anlatım kanıtlanamayan yargıları içerir. Nesnel anlatımdaki yargılar kanıtlanabilir. Buna göre Ahmet numaralanmış cümlelerden hangisinin anlatım özelliğini yanlış belirlemiştir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Yaşadığımız çağda insanlığın en çok ihtiyaç duyduğu şey duygudaşlıktır. Evet arkadaşlar öznel bir cümledir. Doğrudur.
Kuş türlerinin giderek azalması insanoğlunun bencilliğinin göstergesidir. Arkadaşlar bu kişinin fikri değil midir? Evet, kişi kendi fikrini benimsiyorsa nesnel olabilir mi? Hayır arkadaşlar, nesnel değil, öznel olmak zorundadır. Yanlışı bulduk ama biz diğerlerine bakalım. Tırtılın kelebeğe dönüşmesi bilimin bile açıklayamadığı bir mucizedir. Kesinlikle öznel bir cümle. Kişiden kişiye göre değişir. Ülkemizin her bölgesinde farklı dönemlere ait antik kentler bulunmaktadır diyor. Evet arkadaşlar, sen bunu ne yapabilirsin? Kanıtlayabilirsin. Kesinlikle nesneldir arkadaşlar. Buna göre cevabımız nedir? iki Balıkesir olacak. Dokuzuncu soruya geldik. Dokuzuncu soruda numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Hayatta hep mutlu olan insanın hayalini kuracak bir şeyi kalmaz. İnsanın mutlu olabilmesi başkalarını mutlu edebilmesine bağlıdır. Yaşadığımız acılar hayal kurabilme gücümüzü canlı tutar. Hayal kurabilen insanlar başarıya daima en yakın kişilerdir. Gençler buna göre baktığımızda hayatta hep mutlu olan insanın hayalini kuracak bir şeyi kalmaz. Yaşadığımız acılar hayal kurabilme gücümüzü canlı tutar, aynı anlama gelen kelimelerdir, cümlelerdir arkadaşlar. Dikkat ederseniz ikisinde acılardan e, beslendiğini ifade ediyor. O yüzden cevabımız Balıkesir olacak. bir ve üç. onuncu soru. Bir şiir var, hemen bakalım. Bu dizelerde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmemiştir diyor arkadaşlar. Nerede yoksul bir çocuk görsem yanar kalbim, içimi bir hüzün kaplar. Hatırlarım kendi çocukluğumu, yoksulluğumu. Yine de dönmek isterim o günlere, mutluydum, yabancıydım derde, kedere. Şimdi önümde uzun bir yol, biliyorum ki hiçbir yere çıkmayacak. Mutluluk beni bir daha bulmayacak. Gençler dikkat ederseniz mutluluk beni bir daha bulmayacak derken kesinlikle karamsarlık var. Çocukluk özlemi, evet arkadaşlar çocukluk özlemi var. Acıma da var. Nerede görüyorsunuz? Nerede yoksul bir çocuk görsem yanar kalbimde acıma vardır. Ama utanç yoktur arkadaşlar. Utanç duygusuna yer verilmemiş. Cevabımız C seçeneği olacak. on birinci soruya geldik. on birinci soruda bu metnin başına düşüncenin akışına uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şiire faydacı bir gözle bakanlar içeriğin biçimden daha önemli olduğunu savunur. Şiiri bir sanat olarak görenler ise onun önce biçimsel güzelliğe sahip olması gerektiğini iddia ederler. Tartışma her defasında kısır bir döngüden öteye geçmez. Çünkü her iki görüşü savunanların da farkında olmadığı bir şey vardır. Kimi şiirler biçimsel olarak, kimi ise içerik olarak güzeldir. Hatta en başarılı şiirler hem biçim hem içerik olarak güzel olan şiirlerdir diyor arkadaşlar. Buna göre baktığımızda başına hangi cümle gelebilir? Şiir geçmişten bu yana diğer türlerden daha üstün tutulur. Üstünlükten bahsetmiyor arkadaşlar. Biçim, içerikten bahsediyor. O yüzden A seçeneği gitti. Şiirde içeriğin mi yoksa biçimin mi önemli olduğu hep tartışılır. Evet arkadaşlar. Zaten şuraya baktığımızda biçim ve içerik konusunda bir tartışmadan söz edebiliriz. Cevabımız Balıkesir olacak. Şiirde içeriğin mi yoksa biçimin mi önemli olduğu hep tartışılır. Doğru cümledir. on ikinci soru.
Buna göre altı çizili deyimlerin hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Yemekten sonra babamın yakasını bırakmadım. Buradan taşınmamak için babamın yeni aldığı eve kulp takıyordum. Ama benim bütün cambazlıklarım karşısında babam oralı bile olmuyordu. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Yelkenleri suya indirdi babam. Madem ki sen bu mahalleyi çok seviyorsun, birkaç yıl daha burada oturalım deyince bir çığlık attım. Bu metinde altı çizili deyimlerin açıklaması aşağıda karışık olarak verilmiştir. Bir şeyi kusurlu göstermek için bahane bulmak nedir arkadaşlar? Kulp takmaktır. Öfkesi geçerek sakinleşmek. Bir dursun arkadaşlar bu. Bezdirecek kadar üstüne düşmek, ısrar etmek, yakasını bırakmamaktır arkadaşlar. Bezdirecek kadar üstüne gitmek, düşmek, ısrar etmek. Önemsememek, umursamamak, oralı bile olmamaktır. Doğrudur. Gençler, yelkenleri suya indirmek, öfkesi geçerek sakinleşmekten ziyade neyden bahsediyor aslında? Direnmeyi bırakmaktan bahsediyor. Direnmeyi bırakıp yumuşamaktan bahsediyor. Ya da nedir? Yola gelmek ya da denileri yapmak, durumu kabul etmek anlamıdır. Genel anlamda öfkesini geçerek sakinleşmeyi alamazsınız. Benim söylediğim gibi ne olması gerekiyor? Direnmeyi bırakmak gibi bir ifadenin olması gerekiyor. Cevabımız D seçeneği olacak. Cevabımız Denizli. on üçüncü soruya geldik. on üçüncü soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade kullanılmıştır. İletişim araçları sürekli gelişiyor, çeşitleniyor, gel gelelim insanlar arasında iletişim zayıflıyor. Evet arkadaşlar, düşünce ne oldu? Değişti. Neden? İletişimin sürekli gelişmesinden bahsederken insanlar arasındaki iletişimin zayıflamasına döndü. Kesinlikle doğrudur. İkinci cümlede yargı sebebiyle birlikte verilmiştir. Akıllı cihazlar yaygınlaştığı için insanlar birbiriyle bu cihazlar üzerinde iletişim kuruyor. İletişim kurmasının sebebi neymiş arkadaşlar? A- akıllı cihazlar yaygınlaşması diyebilirsiniz. Zaten dığı için ibaresi sebep sonuç anlamı veriyordu. Doğrudur. Üçüncü cümlede koşul anlamı vardır. Bu cihazlar üzerinden kurulan iletişimse duygudan ve samimiyetten yoksun. Gençler dikkat ederseniz şurada bir sase eki var ama şart eki midir? Cümlede şart koşul anlamı mı sağlamıştır? Hayır arkadaşlar, burada koşul anlamı sağlamamış. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak ama biz Denizli'ye de bakalım. Dördüncü cümlede amaç sonuç bildirmektedir diyor. Bilinçli insanlar insanlarla samimi ilişkiler kurabilmek için akıllı cihaz kullanımını sınırlandırıyor. Sınırlandırmasının amacı neymiş? Samimi ilişkiler kurabilmek. Kesinlikle doğrudur. Cevabımız C seçeneği olacak. on dördüncü soruya geldik. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Fotoğrafın icat edilmesinden sonra insanların gerçek hayatı kaybetme ve gösterme merakı sinemayı ortaya çıkardı. Hareketli görüntüler ilk zamanlar insanların ilgisini epey çekti ancak seyircinin hayal gücünün ve beklentilerinin yüksek olması bu hareketli görüntülerden sıkılmasına neden oldu. Bu durum farklı görüntü işleme yöntemlerinin keşfedilmesini sağladı.
Özel efekt adı verilen teknikler bilgisayarların yaygınlaşmasıyla dijital ortama aktarıldı. Özel efektler sinema sanatında sunduğu imkanlarla insanların sinemaya ilgisini arttırdı. Buna göre sinema sanatının var olmasında ne etkili olmuştur? Evet arkadaşlar, nerede görüyorsunuz? Zaten şuralarda e, kaydetme, merak, hayal gücünün ve beklentinin yüksek olması söyleyebiliriz. İnsanların sinemadan zamanla sıkılmasının sebebi, evet arkadaşlar, sıkılmasına neden oldu diyor. Şurada var zaten. Bu da vardır. Özel efektler insanların sinemaya yaklaşımını değiştirmiş midir? Nerede görüyoruz? Özel efekt adı verilen teknikler bilgisayarın yaygınlaşması dijital ortama aktarılır. Özel efektler sinema sanatının sunduğu imkanları insanların sinemaya ilgisini arttırdı diyor. Kesinlikle ulaşılabilir. Özel efektlerin dijital hale gelmesi sinemayı nasıl etkilemiştir? Dijital hale gelmesiyle etkilemesi arasında dikkat ederseniz burada bir bağlantı kurmamış. Cevap Denizli olacak. on beşinci soruya geldik. on beşinci soru. Bu metnin sonunda düşüncenin akışına uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Çocuklarımızın akademik başarısını ölçmek için sınavlar yapıyor, bir takım testler uyguluyoruz. Ne var ki onların kişilik gelişimini ölçmeye yönelik hiçbir şey yapmıyoruz. İyi bir meslek sahibi olmanın tüm sorunları çözebileceğini, bu mesleğe sahip olanların başarılı olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden öncelikle başarı anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Gerçek başarı insanın iyi bir iş sahibi olması değil, iyi bir karakter sahibi olmasıdır. Buna göre sağlam bir karaktere sahip olmayan bireyler toplumun başına dert olur. Evet, olabilir arkadaşlar, getirilebilir. Çocukların yetiştirilmesinde kişilik gelişiminin akademik gelişim kadar önemsenmelidir. Evet arkadaşlar, getirilebilir. Karakter gelişimi önemsenmemiş çocukların iyi bir iş sahibi olması başarılı sayamaz. Evet arkadaşlar. Akademik başarı yakalamış çocuklar kendini geliştirerek iyi bir kişilik kazanır. Hayır arkadaşlar, burada tam tersini söylüyor değil mi? Akademik başarı yakalamış çocuklar kendini geliştirerek iyi bir kişilik kazanamaz. Tam tersi olması gerekiyor. Cevabımız Denizli olacak. on altıncı soruya geldik. Bu metinde altı çizili cümlede sözü edilen roman karakterlerinin hangi özelliği anlatılmak istenmiştir? Yazarın son romanındaki karakterler günlük yaşamda hepimizin karşılaşabileceği tipte geçim sıkıntısı, geçim sıkıntısı içinde <clears throat> pardon arkadaşlar. Geçim sıkıntısı içinde yaşayan ama kimseye el açmayan insanlardan oluşuyor. Kendi küçük dünyalarında mutlu olan bu kişiler nerede ve hangi şartta yaşarsa yaşasın insanın onurlu bir duruş sergileyebileceğini gösteriyor. Üstelik bu davranışları bir geleneğe ya da inanca bağlanmıyor. Bu yönüyle karakterler tüm insanlığa mesaj vermeyi başarıyor. Gençler, tüm insanlığa zaten bahsediyorsa nedir? Evrenseldir. Kesinlikle cevap evrensel olacak. Cevabımız C seçeneğidir. on yedinci soruya geldik.
<clears throat> Buna göre aşağıdakilerin hangisinin açıklayıcı anlatıma başvurulmuştur? Açıklayıcı anlatım bilgilendirici bir nitelik taşır. Bu nedenle açıklayıcı anlatımda süslü bir söyleyişe ve kişisel düşüncelere yer verilmez. Direkt cevaba bakalım arkadaşlar. Yağmur ormanları yeryüzündeki canlıların oksijen ihtiyacının yaklaşık beşte birini karşılar. Dünyadaki en geniş yağmur ormanı ise Güney Amerika'nın Amazon adı verilen bölümünde bulunur. Hatırlarsanız size derste de anlatmıştım. Açıklayıcı anlatım genel anlamda nesnellik bildirir ve amaç neydi arkadaşlar? Bir şeyler öğretmek, bir şeyler hakkında bilgilendirmektir. Dikkat ederseniz D şıkkında biz ne hakkında öğrendik? Ee, yağmur ormanlarının Güney Amerika'da Amazon adı verilen bölümünde bulunduğunu öğrendik arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak. on sekizinci soru. Kişileştirme insana özgü bir niteliğin insan dışındaki bir varlık ya da kavrama aktarılması sanatıdır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde kişileştirmeye başvurulmamıştır? Gençler, kişileştirme şudur. İnsana ait özellikleri ben ne yapıyorum? Canlı, cansız varlıklara aktarıyorum. Ağaçların dans etmesi, çiçeklerin el ele tutuşması, şarkı söylemesi hepsi bunlar neydi? Kişileştirmeydi. A seçeneğine bakarsınız ayın gülümsemesi. Gülümseme insana ait bir özelliktir. Ben onu ne yaptım? Aya verdim. Yani ayı kişileştirdim. B seçeneğinde ben uyusam içimdeki özlem uyumuyor. Özlemin uyumaması, uyumak kime aittir arkadaşlar? İnsana aittir. İnsana ait olan e, uyuma evrimini, eylemini ben kime verdim? Özleme verdim. Tarih utanıyor dediğimde tarih utanamaz arkadaşlar. Utanma kime aittir? İnsana aittir. D seçeneğine bakalım. Gece gibi karanlık yine düşüncem. Ne zaman bitecek ki bu işkencem? Kara, gecenin düşünce gibi karanlık olması arkadaşlar, gece gibi karanlık yine düşüncem derken burada mecaz anlatım var. Kişileştirme yoktur. Cevabımız D seçeneği olacak. on dokuzuncu soru. Bu metinden aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılır demiş arkadaşlar. Marketlerden aldığımız ürünlerin arkasını çevirip bir bakın. Ürünlerin birçoğunun içeriğini kontrol ettiğinizde şekerin farklı isimleri rastlayacaksınız. Sakaroz, glikoz, mısır şurubu, şeker pekmezi gibi farklı isimlerde karşılaşacaksınız. Peki aldığımız makarnanın, gratenin, sosun, ekmeğin içinde şekerin ne işi var? Bu insanların günlük ihtiyacı olan miktardan çok daha fazla şeker tüketmek anlamına geliyor ve onlara diyabete yani şeker hastalığına sürüklüyor. A seçeneğinde market ürünlerinin arkasında içeriğin bulunması zorunludur. Şekerin ham maddesi değişince ismi de değişmektedir. Şeker insan vücudunun ihtiyaç duyduğu bir maddedir. Şeker hastalığının en önemli sebebi gıda ürünleridir. Kesin olarak çıkarılan yargı arkadaşlar, dikkat ederseniz A'ya ya da B, aynı şekilde D seçeneğini kesin olarak çıkaramazsınız. Ama şeker insan vücudunun ihtiyaç duyduğu bir madde olduğunu zaten biz burada anlıyoruz. Cevabımız C seçeneği olacak. Geldik son soruya arkadaşlar. yirminci soru. Bir şarkı yarışmasında ilk beş sırada Zeynep, Ece, Melike, Taner ve Tuğra adlı kişiler sahneye çıkmıştır. Bu kişilerin sahneye çıkış sırasıyla ilgili şunlar bilinmektedir. Tuğra ile Taner arasında iki kişi sahneye çıkmıştır. Hemen yapalım arkadaşlar. Hemen şuraya şemamızı çizelim. Tuğra, Şöyle Tu yazalım. Tuğra ve Taner arasında iki kişi varmış. Zeynep'ten hemen önce sahneye çıkan kişi Ece'dir. Zeynep'ten hemen önce diyor, dikkat edin arkadaşlar. Hemen önce Ece o zaman en başta olacak. Önce dediği için. Zeynep de ondan arkasında. Melike Taner'den önce sahneye çıkmış. Tamam arkadaşlar, o zaman e, Melike başta ya da şuralarda bir yerlerde olabilir. Taner sahneye dördüncü sırada çıkmamıştı. Hemen yazalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu sıraya göre arkadaşlar hemen baktığımızda ben Taner'in dördüncü sırada olmadığını biliyorum. Neden? Taner sahneye dördüncü sırada çıkmamıştır. Bu kurala göre gittiğimizde o zaman e, ben Tuğra'yı birinci sıraya veremem. Neden? Çünkü o zaman verirsem Taner dördüncü sırada oluyor. O zaman ben Tuğra'yı nereye verebilirim? Buraya verebilirim. O zaman Taner'e nereye kalıyor? beş kalıyor. Ya da arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Tuğra, Taner. Tam tersi. Taner buradadır arkadaşlar. Ben bunu çevirebilirim. Taner buradadır. Tuğra buradadır. Buna göre baktığımızda zaten E'ye burası kalıyor. Zeynep'e de burası kalıyor. Melike de zaten burada. Melike zaten Taner'den önce sahneye çıktığına göre arkadaşlar Melike her türlü birinci sırada. Aynı şekilde buraya da yazalım. Evet. Bu bilgilerden hareketle kişilerden hangilerinin sahneye çıkış sırası kesin olarak bilinmemektedir. Hangiler bilinmiyorsa Tuğra ve Taner'in bilinmiyor tabii ki. İki şekilde de ikide de olabilir, beşte de olabilir. Yerleri değişebildiği için Tuğra ve Taner'in yerleri kesin olarak bilinmez. Cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar denememizin çözümü bitti. Bir dahaki çözümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.